Tonit. Bakalım kardeşim. Tonit PUBG. Bir abone olayım. Komik şeyler yapıyorsun. En popüler videosuna bakalım. Gülmek garantili PUBG Mobile montajı demiş.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
White Rift birazdan geçeceğim. Ali Dinç çok sağ ol kardeşim, eyvallah. Vallahi bu tarz yazılar hani inanın benim için çok şey değerli yani. Aşırı değerli. Çok sağ olun abi. Kıyamete var. Yalnız bayağı bir emek var videoda. <laughs>
Bu lavuk kim amına koyayım?
Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı?
Oğlum burada silah yok mu ya? Tava modu falan mı bu?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Bayağı edit yapmış. Helal olsun. Eline sağlık kardeşim.
Dikkat et, ayağını denk at.
<laughs> Bayağı edit var.
İyi akşamlar delikanlı.
Fırlatma modu yok tabi o zaman, eski video. Mobilden mi editliyorsun Tonit?
Evladı gene mi geldi?
Bilgisayardan mı editliyorsun? Yoksa mobilden mi editliyorsun? Merak ettim.
Ananı geliyorum oğlum, geliyorum.
Oğlum o kadar küfür kullanma.
Koydumunun pezevengi.
Allah seni razı olsun.
Bak birader, montumun cebinde yok kuruş, zıplıyor herkes kanguru sanki. Lan ne yapıyorsun lan?
Gel lan. Kodumun oğlu.
Bıktık ya.
Şu harekete bak ya. Yaptığı hareketlere Allah aşkına yaptığı hareketler.
Mobilden.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Dur oğlum dur. Dur oğlum ya.
Oğlum yazıklar. <laughs>
Ay hoştu lan.
Mobilden olmuş böyle. Helal olsun valla.
Adam öldü
Bak yani küfürlü şey kullanabilirsin ama küfürün o hype şey noktası var ya, mına dediği yer var ya, oraya bir kessen ya da ne bileyim bir şey koysan daha yani antipatik kaçmaz izlerken işte hani biraz daha az şey olur. Komik olur ama rahatsız ediciliği gider, anladın mı? Küfürü kullan ama hani bir bip ya da bir kes o küfürün o şey noktasını. Ama bayağı emek var bak, onu söyleyeyim. Bayağı emek var yani.
Biliyordum böyle olacağını.
Ya hak! Senin ananı avradını.
Ha bak öyle olabilir mesela. Ananı avradını dedi, tak kesildi, anladın mı? Hemen Vural'dan geldik yazmış ya, inanılmaz. Bayağı emek var. Böyle ben abone oldum kardeşim. Önüme çıkar bu saatten sonra. Videolarını izlerim. Denk geldikçe. Kötü de izlenmiyorsun bu arada. Gayet güzel izleniyorsun. 5.46 abone belki az. O da işte şey, yeni bir kanal ya, o yüzden. Bak 75.000 mesela çok güzel. Tarıgari'den Dizi teşekkür ederim.
Herkes birliğe gelsin.
Anama geleceğim, anama. Ha?
Selamun aleyküm.
Ometorem. Ometorem.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Nope.
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yola.
Çok başarılı editler var bak, yemin ederim.
Ağzımda onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi.
<laughs> Lan ölmek isteyip bile ölemediğimiz şu oyunda.
Kardeşim selamünaleyküm. Yanlış anlama, dilenci değilim. Bozuk bir liram var mı ya?
Kes lan.
Vural melek çantası patlattığınızda 6000 puan veriyor. O ne? Nasıl yapacağız abi onu? Bana bir öğretsene. Aa, bot ölecek, bot ölecek. <laughs>
Hep utancın karkışında kaldık. Alkışlara kandık.
Kardeşim emeğine sağlık bu arada. Gerçekten editlerinde büyük emek var. Umarım kısa zaman içerisinde hak ettiğin yerlere gelirsin. Ben abone oldum. Yeni video geldikçe bakarım.